Öğretim üyesi Doçent Doktor Selçuk Topal. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Hoş bulduk. Rica ederim. İyi günler herkese.
Çok sağ olun. Şöyle yani dendi ki e, okyanusa yok çöle bir platform var onun yakınlarına. Nereye inecek bu Dragon kapsülü? Neden bir saatte açılıyor? Bize bir anlatır mısınız? Sonra da size atmosfere giriş kısmını ayrıca soracağım. Buyurun.
Şöyle, NASA ve SpaceX şirketinin belirlediği, az önce gösterdiğiniz harita güzel. Orada Florida Yarımadası'nın batısı ve doğusunda bazı yerler var. Batısında Meksika Körfezi var. Genelde o bölgeye iner. Yani orada birkaç adet inebileceği bölge var. Onlardan birine inecek. Tabii her inişin geliş açısına göre, hızına göre belli bir sapma değeri olabilir. Ancak hesaplanan bölgeler öyle. Muhtemelen Florida açıklarından, sahillerinden birkaç yüz kilometre açık, açıklarda bir yere inecek ve inerken zaten e, astronotlar e, onları alacak olan geminin nerede olacağını da görecekler aslında. Tam olarak koordinatlarını, koordinatlarını ona göre düzenleyecekler. İnişin bir aşamasından sonra tabii ki.
İndi e, astronotlar, kapsül iniş yaptı. Sonra ne oluyor? Astronotlar bir saatte açılıyor deniyor mesela kapsül.
Şöyle indiği zaman kapsül e, batmaması lazım. Yaklaşık birkaç dakika kendisi denge üzerinde, su üzerinde durması lazım. Ondan sonra ekipler yaklaşıyorlar. İçeriden de okey aldıktan sonra e, kapıları açacaklar. E, tabii ki o iş çok hızlı olmayacak. E, bunları birkaç kez yaşadık. Çünkü biliyorsunuz Crew Dragon kapsülü iki bin yirmi yılından beri, Kasım iki bin yirmiden beri e, Uluslararası Uzay İstasyonu'nun astronotları götürüyor. Bugüne kadar yaklaşık kırk adet sefer yaptı. O nedenle bilindik süreçler e, ve muhtemelen birkaç gün veya birkaç hafta boyunca müşahede altında olacaklardır. Çünkü şu an hala e, kütle çekimini şu an bizim burada hissettiğimiz gibi hissetmiyorlar. Hala vücutları normale dönmüş değil. Yer yüzeyine indikten bir süre sonra bu gerçekleşecektir. O zamana kadar tabii ki gözetim altında bulunacaklar.
Size merak ettiğim bir soruyu sorayım. Bu uzaya dönüş belgeselinde de o geliyorlar, atmosfere girerken sinyal kesiliyor, blackout dedikleri bir süreç oluyor, iletişim olmuyor birkaç dakika. Böyle bir durum burada da bekleniyor mu ve oluyorsa şayet o süre ne kadar sürüyor ve neden böyle bir durum yaşanıyor?
Şöyle biliyorsunuz atmosferimiz her ne kadar da örnek vermek gerekirse bir elma kabuğunun, elmanın kendisine oranı neyse kalınlık olarak atmosferimizin dünya çapına göre oranında aslında incecik bir atmosfer, ancak yoğunluğu yüksek. Santimetre küpte on üzeri on dokuz tane molekül var ortalama olarak. Haliyle siz uzay aracıyla atmosfere girdiğiniz zaman oradaki giderek artık yüz kilometreden sonra özellikle daha da aşağıya doğru indikçe atmosfer yoğunluğu artacak. Yani uzay aracınızın önünde o sıkışan molekül sayısında bir artış olacak. Sıkışınca haliyle inanılmaz bir ısı ortaya çıkacak. bin beş yüz iki bin derece civarı. Siz yirmi sekiz bin kilometre, saatte yirmi sekiz bin kilometre hızla giriyorsunuz atmosfere. İnanılmaz bir sıcak.
oluşuyor ön cephede ve siz beş yüz kilometre bölü saate kadar yavaşlıyor hızınız. Sadece atmosferdeki sürtünme nedeniyle. Birkaç yüz kilometreye ulaştıktan sonra birincil paraşütler açılıyor. Yaklaşık işte saatte birkaç yüz kilometre hıza ulaştıktan sonra yerden yaklaşık on on beş kilometre yükseklikte o arada ilk paraşütler açılıyor. Hızınızı daha da düşürüyor. Yere birkaç kilometre kala ana paraşütler açılıyor, dört tane. O daha da hızınızı düşürüyor ve siz okyanusa ortalama olarak saniyede birkaç metre hızla veya saat olarak söylersek saatte yirmi kilometre, yirmi beş kilometre hızla okyanusa düşüyorsunuz.
Yani muazzam bir hızla atmosfere giriyorsunuz ama o paraşütlerin etkisiyle saatte yirmi kilometreye kadar düşüyor o hız.
Tüm süreç bu. Ve o, evet, o sürtünme. Aslında ondan önce işi yapan şey atmosferin kendi yapısı yirmi sekiz bin kilometreden birkaç yüz kilometreye kadar hızınızı düşürüyor ve o bahsettiğiniz blackout olayı da o ısı nedeniyle o uzay aracının etrafındaki hava iyonize olacağı için, atomlar iyonize olacağı için radyo bağlantısı kesiliyor.
Hı. Hı hı. Hı.
Bu birkaç dakikada sürebilir, on dakikada sürebilir. O tamamen uzay aracının hangi açıyla indiğine, ne kadar atmosferde yol aldığına ve ne kadar bir hava kütlesinde ilerlediğine bağlı olarak değişir.
Hı hı. O süre boyunca da hiçbir iletişim olmuyor, öyle anlıyorum. Yani hiçbir haber alamıyorsunuz.
Yani içerideki astronotlarla bir iletişim kuramazsınız ancak bir cismin hızını, konumunu başka yöntemlerle belirleyebilirsiniz. Ne demek tam olarak?
Belirleyebilirsiniz. Bunu merak ediyordum. Bir şeyi daha çok merak ediyorum Selçuk Hocam. Şimdi kütle çekiminden bahsettiniz. Yine böyle astronotlar uzaydan döndükten sonra e, hareketlerinde bir parça yavaşlama, röportaj verirken görüyoruz bazen.
Evet.
Hatta bazılarının böyle çocuğu dayanamayıp o bariyerleri kırıp sarılıyor.
Evet.
Ama e, daha oraya sarılırken, çocuğuna sarılırken bile bir yavaşlama olabiliyor hareketlerinde. Nasıl etkiliyor? Bir iki cümleyle sonra çok hızlı reklama gitmem gerekiyormuş.
Şöyle, vücut sıvıları tabii ki uzayda olduğunuz zaman tüm uzay istasyonu, her şey, siz, tüm kan, atomlarınız, her şey dünya etrafında belli bir hızla dönüyor. Dünyaya düşüyor ancak dairesel bir yörüngede bunu yapıyor.
Hı hı.
Ve öyle olduğu için vücut sıvılarınız biraz saçmaladığı için yeryüzüne hemen indiğiniz zaman tüm vücut sıvılarınızın, kalbinizin çalışması vesaire düzene hemen girmiyor.
Adapte olamıyorsunuz.
O birkaç gün, birkaç hafta sürebilecek bir etki uzayda kaldığın süreye bağlı olarak tabii.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Doçent Doktor Selçuk Topal.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun katıldığınız için.
Sağ olun.
Yarın dönüşte de eminim çok konuşacağız bu başlıkları. Teşekkürler.